Şimdi tekrar gelelim Güllü meselesine.
Gelelim.
Aslında ben sana biraz daha neyi soracağım biliyor musun? Güllü'nün kardeşinin avukatının bir açıklaması var, onu soracağım.
Hı hı.
Ama öncesinde sevgili Pınar Ferdi Aydın'la bir röportaj yapmıştı dün. Onu zaten vermiştik.
Tamam.
Şimdi oradan yine bir özet bir bakalım. Sonrasında hemen Tayyar Işıksaçan konuyla ilgili yorumlarına başlayacak. Ben de sorularıma başlayacağım. Bakalım. Buyurunuz efendim.
Çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Güllü'nün kardeşi mirastan vazgeçmez.
Güllü'nün kız kardeşi ve üvey erkek kardeşi mirastan feragat ettiklerini söylediler.
Söylediler ama ben bunun e, aslını istiyorum.
Hı.
Noterden gitsinler, feragat versinler, Türk halkına öyle konuşsunlar. doksan gündür Kader Hanım sustu.
Hı.
E, kadının kızı tutuklandı.
Hı.
Oğlu da tutuklanabilir. O pozisyonda çıkıp ortaya çıktılar. O zaman biz Türk halkı olarak miras için bunlara yanaştıklarını düşünüyoruz.
Hı hı.
doksan gündür sustun da niye şimdi çıktın ablamı kızı öldürmüştür dedin. Benim bekliyordum. E, Güllü ablanın katilini bulacağım diye engel olmak isteyen yirmi kişi bana dava açtı. Ben yirmi tane ceza dosyasına onların sayesinde e, karşı geleceğim.
Hı hı. Uğra
O zaman onlar da gitsinler, feragat etsinler. Ben de onların iyi niyetli olduğuna inanayım. Yoksa onların Güllü ablanın e, ablası olmadığını, onun Güllü ablanın sadece parasına konmak için yanaştığını düşünecek bütün Türk halkı. Onlar da onu yapsınlar, paylaşsınlar, biz de görelim.
Hani ilk, eee, siz bu iddiaları söylediğinizde o zaman bu kardeşleriyle de konuştunuz mu? Ya da hani onlar size ulaştı mı?
Hayır, tam tersi Kader Hanım'ı defalarca kez aradım. Zahmet edip telefonunu bile açmadı.
Hı.
O evinde yattı, biz ağladık. O evinde televizyon izledi.
Hı hı.
Biz Güllü ablanın katillerine şahit bulmak için uğraştık.
Hiç konuşmadı mı sizinle?
Tabii o evinde keyif sürerken biz sabahları Yalova gece beşe kadar çalışıp sabah yedide Yalova istikametine doğru yola çıktık. Şimdi ta ki miras bölümüne geldik, ortaya çıktılar.
Hı.
O zaman iyi niyetlerini belli etsinler ki doksan gündür ablasına sahip çıkmadı.
Hı hı.
En azından iyi niyetli olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Ferdi Aydın'ın e, iddiaları böyleydi. Şimdi e, Güllü'nün çocukları hakkında suç duyurusunda bulunan sanatçının kardeşlerinin avukatı Sevilay Demirsu, e, Güllü'nün birden fazla kişi tarafından pencereden itildiğini iddia etmiş. Aldırdığımız bilimsel mütalaa savcılık tarafından Ankara'da yaptırılan raporu doğrular nitelikte. Mütalada Güllü'nün bir ivme ya da itmeyle, hatta birden fazla kişinin itmesi ve ivmesi sonucunda hayatını kaybetmiş olabileceğine dair kesin nitelikte bulgular yer almaktadır demiş.
Şimdi e, birincisi Ferdi'yi dün de söylemiştim.
Ne diyorsun?
Tebrik ediyorum. Bu meseleyi başından beri kovalayan adam ama bazı şeyleri e, eksik ya da yanlış biliyor diye düşünüyorum.
Hiç bırakmadı.
Miras hukukunda Ablalar, abiler çocukları varken müdahil olamazlar mirasa.
Hı hı.
Çocuklarının çocukları varsa oraya devam eder bu iş. Yine kardeşlere bir pay düşmez buradan.
Hiç mi düşmüyor, az mı düşüyor?
Hiç düşmez.
Hiç düşmüyor.
Hiç düşmez. Ancak başka varisi olmaması gerekiyor. Yani çocukları yok, tek başına yaşıyor olursa durum söz konusu olur.
Bekar.
Aksi takdirde çocukları varken olmaz. E, Tuğyan'ın e, hamile olduğu yolunda bir e, söylem var. E, bu çocuğun doğması halinde de Tuğyan'dan buraya devam eder.
Hı hı.
Yani yaşı yetmiyor ise çocuğun vasi atanır. Vasi bütün e, malı mülkü idare etmez. Belli bir miktar hak tanınır. E, o süreç içinde sadece onun genel giderlerini idare etmek adınadır. Bu ya yakını olur ya da bir hukukçuyu, avukatı falan varsa onu vasi tayin ederler. Devlet de belli bir miktar para verir oraya. Miras hukuku böyle devam eder. Mirasçı olabilmek için de e, gidip şahıslar e, iki hakları var. Bir tanesi e, mirasa sahip çıkabilirler ya da e, vefatın üzerinden üç ay içinde reddi miras yaparlar.
Hı hı.
Reddi miras da bütün alacak ve borçlara istinaden muhatap değiliz demektir. Yapmaman halinde vefat eden şahsın alacaklarına ve vereceklerine sen taraf olmuş olursun. Borcu varsa e, alacaklı bunların üzerinden devam eder. Yoksa da alacaklarını tahsil edersin. Eviydi, parasıdır falan tespiti yapılır yine mahkeme tarafından. Birden fazla varis varsa da bölümü yapılır. Bölünmeler yapılır. Yani biz şurada bunu gördük ki e, rahmetlinin hani öyle e, bölünecek, parçalanacak, alacak falan iki tane daireyle bankalarda da işte e, bir milyon, bir lira, yani bin lirayı bulmayan iki tane hesap var.
Bir mal var.
Onun dışındaki rakamlar, adlandırılan paraları bilmiyoruz.
Şimdi
Çünkü dört milyon lira gibi ayda para kazanıyor denilen kadının banka hesabı ortaya çıktı.
hiç para olmaması çok tuhaf.
Ha, altın, döviz, başka yatırım bilemiyorum. Bütün bunlar da dediğim gibi veraset çıkartıldığında çıkacak ortaya. Bu birden, çok özür dilerim, demin dedin ya birden fazla.
Şimdi
Ya burada aklım karışıyor birden fazla da.
evde zaten toplamda Sultan var ve Tuğyan var.
İki kişi.
Yani e, şimdi orada atıldıktan ve kızların bağırma sesi duyulduktan sonra zillere basarak iniyorlar.
Hı, komşuları.
Hani orada bir sürü insan çıkıyor dışarı. Hiç kimse görmez mi o evde başka insanların olduğunu da yani?
Boğuşma da yok. Yani içeriden ses kayıtları dinledik ya.
Hı hı.
Ya orada da bir bağırış, çağırış, boğuşma, bir hengame hiçbir şey yok.
Yani kastettikleri Sultan'ın da bu itme eylemine yardım ettiği mi acaba?
Bilmiyorum, fazla kişinin, birden fazla kişinin, birden fazla kişi dediğin bizim bildiğimiz odada rahmetli Güllü dahil üç kişi var.
Fazla kişi diyor çünkü iki kişiden de fazla. Evet.
Bu arada miras konusuna da buna geri döneceğim çünkü bu çok e, kafa karıştırıcı bir şey ama avukatın e, açıklamalarının devamında şöyle bir şey var.
Başkasını bilmiyoruz.
E, kendilerinin herhangi bir miras ya da parasal beklentisi yok diyor.
Olamaz zaten.
E, ve kendisine kalacak tüm maddi varlığın çocuk reşit olana kadar devlet koruması altına alınmasını talep etmişlerdir. Birleşen dosyada müşteki sıfatını almaları nedeniyle birkaç gün içinde Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına giderek ifadelerini verecekler diyor. Yani kardeşler de bir miras talep etmiyorlar, sadece çocuğa koruma talep ediyorlar.
Hakları yok ki zaten. Yani o yüzden böyle bir talebin olabilme şansı yok.
Hakları yok.
Hukuken yok.
Yani var olan bir mirası, onlara kalabilecek bir mirası reddetmiyorlar.
Yani burada açıklamayı yapan avukat olunca tuhaf geliyor bana. Hukukçunun bunu bilmesi lazım.
Evet.
Müvekkille dönüp diyecek ki kardeşim sana, sana demir bir lira düşmüyor ki. Yani ben o yüzden böyle bir açıklamayı yaparak kendimi niye offside'a düşürüyorum?
Sen niye böyle bir şey?
Böyle bir şey yok ki. Yani siz bu kadına ait hiç demir bir liraya hak sahibi değilsiniz. Çünkü halihazırda iki tane çocuğu var.
Evet.
Hak sahibi onlar.
Ya bu birden fazla kişinin itmesi ve ivmesi diyor. Bu gerçekten çok kafa karıştırıcı.
Bu çok kafa karıştırıcı.
Ha, neye istinaden böyle bir şey söyleniyor? Çünkü polis raporunda da bildiğimiz kadarıyla böyle bir şey yok.
Ankara'da yaptılan raporu doğrular nitelikte diyor.
Evet.
Raporu doğrular nitelikte.
Kimse görmez miydi peki orada?
Hayatını kaybetmiş olabileceğine dair kesin nitelikte bulgular. Kesin nitelikte bulgular. Yani dün de dedim ya Hekin. Şimdi bunu her gün saatlerce konuşabiliriz. Konuşabiliriz. Konuştuklarımızın totalinde havanda su dövüyoruz.
Evet.
Neden? Ortada henüz başlamış bir yargılama süreci yok.
Hı hı.
Ee, şimdi evde birden fazla kişiden bahsediliyor ama ya o gün olay yeri inceleme, ya polisin kendi kamerasından kayıtlar, ya bunları da peki çöp niyetinde mi görelim?
Yani orada birileri var idi ve kaçtılarsa zaten o da görülürdü. Çünkü apartmanın dışında da bir kamera yok mu?
O kamera apartmana gitmeden önce evin içinde o koridordan koşarak dışarıya çıkmaları var ya, o kamerada geçmeleri lazım.
Geçmeleri gerekiyor. Evet. Tabii. E bütün bunlar yokken nasıl böyle bir iddiada bulunur?
Yani orada bunu orada orada bunu görmemiz lazım. Bunları görmüyoruz. E, odanın içinde Güllü odaya girdikten sonra da birden fazla kişi varsa bir boğuşma olması lazım.
O da yok.
Yani tıp oynamıyoruz. İçeride bir, bir şey var çünkü, bir ses kayıtları var. Orada da bir kavga dövüş, itiş kakış, bir bağırtı çağırtı bir şey yok. Anladın mı? Öyle bir şey yok.
İlginç gerçekten.
Yani insanlar şunu net yapsalar, şu gibi, şu küçük değil mi bunu?
Hı hı.
Abi içinde ne varsa döktüm. Şunu yapıyorlar.
Ya bu değil ki. Yani şey oynamıyoruz. E, kime çıkacak e, cikletten mani falan muhabbeti oynamıyoruz. Bir cinayet var ortada. Cinayet diye adlandırılırsa ve ölüm var. Bu ölüme ilişkin dışarıdan birileri gerçekten akıl karıştıran senaryolar yazıyorlar. Şimdi bunlar o geceye hiçbiri vakıf değil.
Yani eğer Tuğyan kendi ağzıyla eğer yaptıysa bu işi itiraf etmediği sürece bu iş çözülemeyecek mi?
Yani evet birazcık öyle olacak ama dediğim gibi mahkeme sürecinde bunu göreceğiz. Şimdi cezaevi dediğin yer insanların cezalarını çekmek üzere dış hayattan stabile edilmiş bir alan.
Hı hı.
Tuğyan bütün gün şeyde e, cezaevinde kaldığı odada ağlıyormuş. Yan taraftan da güllü şarkıları çalıyormuş.
Oo.
Şimdi bunu dışarıya, bunu dışarıya kim aktarır?
Tek başına mı kalıyor acaba?
Gardiyan aktarır. Bak, kim aktarır? Nöbetçi olan askerler aktarır. Kim aktarır? Cezaevi yönetimi aktarır. Şimdi bak, savcı diyecek ki ya ne oluyor kardeşim? Burası mektep mi ya? Burası cezaevi. Buranın görüşü bile gün ne? İnsan. Ya buradan içeriye böyle her gün senaryolar halinde bir bilgi akışı var. Varsa eğer.
Evet.
Değilse yazan hesaplara diyecek ki bir gelin kardeşim buraya. Kimden aldınız bu bilgiyi bir anlatın bana ya. Devletin korunaklı cezaevinden siz, o ağlıyordu. Ötekiler de şarkı çalıyordu ona. Bu muhabbet size nasıl, nasıl geliyor bak. Bize yirmi altı Eylül'den bu yana bir tiyatro seyrettiliyor ve önümüze de böyle sayfalar, bir sayfa, iki sayfa senaryoya ekler yapılıyor. İşte e, kardeşlerinin avukatı diyor ki Ankara'da yapılan rapor doğrusu niteliğinde fazla kişinin, birden fazla kişinin itmesi ve ivmesi sonucunda hayatını kaybetmiş olacağına dair kesin nitelikte bulgular, kesin. Nereden biliyoruz? Ankara'dan ne geldi buna? Yani olay Yalova'da oldu. Yalova Cumhuriyet Savcılığı bu işi yapıyor. Ankara'dan e, sadece ses kayıtları gitti incelensin diye. O ses kayıtlarında da zaten en çıplak haliyle yayınlandı. Yani nedir? Başka ne var? Var olanı da böyle e, şey gibi e, Gizemli hareket çekiyor. Bir kere de heybenizde ne varsa çıkın, anlatın. Ne derdiniz varsa. Ha, Güllü'nün kardeşlerinin bu olaya dahil olması elbettedir. Canları yandı. Kardeşleri vefat etti. Tabii ki müdahil olacaklar. Onlar da isteyecekler kardeşlerinin eğer varsa bir katilinin gerçeğe çıkması, bu yeğenleri ise ceza alması gerektiğini. Ama mal, mülk ve miras konusunda avukatlar, özellikle hukukçular bunu herkesten iyi bilen tipler.
Tabii ki.
Onlar yapmayacaklar bu açıklamayı. Kardeşler değil mesela Fevzi de diyor ki, bizim Ferhat da diyor ki önce bunu açıklasınlar.
Fer.
Ya açıklayamazlar, öyle bir hakları yok. Bunun için gidip notere falan yazıya, noter olsam kovarım. Gidin kardeşim, siz kimsiniz? Mahkemeden bir kere böyle bir kararla bana gelmeyen neyi reddedecekler? Yani hakları yok ki. Bunu kim istemeyebilir? Bak, Tuğyan istemeyebilir. Anneme ait mirastan ben benim istemiyorum. Böyle bir şeyim yok. Oğlan istemeyebilir. Annesinin hakkı. Hı hı. Ona da zaten yasal olarak varis olabilmeleri için değil mi? İki tane şansı var. Eğer yapmazlarsa, veraset çıkartmazlarsa, Güllü'ye ait bir borç varsa üstlerine almış olacaklar. Bu malla beraber. Ya da reddedecekler. Bunun da süresi var, üç ay. üç ay içinde bu eylemi yapmak zorunda. üç ay içinde reddetmek durumundalar. üç ay sonrasında kabul etmek. Sonrasında da süreci uzun o işin. Yani veraset alabilirler mirasçı olarak. Daha sonra da çıkartabilirler. Çünkü nüfus kağıtları var. Biz buna annemizin ortalık durunca. Ama reddi miras yapacaklarsa üç aylık bir süreleri var.
Üç aylık süresi var onun, evet.
Bu süreç içinde bunu yapacaklar. Bunu da yapacak olan iki kişi. Üçüncü şahıs yok.
Tuğyan ve Tuğberk.
Çocuk meselesinde de dediğim gibi yasa şöyle işler. Mahkeme e, yetişkin olan ama e, henüz reşit olmayan çocuğa bir vasi atar. Ona da aylık belli bir miktar onun şeyini, ihtiyaçlarını giderecek bir bedel belirler. on sekiz yaşına gelene kadar ya da işte anne cezaevinden çıkıp çocuğunun başına gelene kadar zaten doğal olarak anne hakkını alır. Ama önce birinci dereceki yakına gider. Sonra çocuklara intikal eder. İşte sana mesela dededen kalmışsa dededen soyla gelir, direkt sana kalmaz.
Hı hı. Tabii.
İşte dededen babana kalır, babandan sana kalır.
Önce anneye babaya, sonra.
Yani o böyle direkt sana gelme durumu yok. Öyle olmuyor bu iş. O yüzden bunu avukatlar bilmeleri lazım.
Evet.
Söylerlerken de yine hukukun dilinde söylemeleri lazım. Onların işi bu. Yani gitsinler, biz zaten vazgeçeceğiz. Hakkın olmayan bir şeyden vazgeçme durumu söz konusu değil.
Hak, hakkın olmuyor. Belki orada hani e, böyle bir bir şey talep etmiyoruz da kendilerini iyi anlamda göstermek açısından böyle bir şey söylüyor.
Ama, ama bak orada şunu yapacaklar o zaman.
Para mal konuşulmayacak şimdi.
Evet.
Asıl olan birinci derecede bizim neye ihtiyacımız var?
Bu işin bir cinayet olup olmadığını öğrenmeye ihtiyacımız var.
Ha, cinayetse suçluya, suçlunun ya bitti.
Suçluyu arama.
Bundan daha önemli hiçbir şey yok. Dairenin kime geçtiği, Güllü'nün bankadaki parası, sigortadan. Ya bu değil ki meselemiz.
Bir de bir altın meselesi var. Onu da dünden beri konuşuyoruz. Yani altı, altın ve döviz olduğu söyleniyor ve bunların nerede olduğu evde yok.
Altın ve döviz. Altın ve döviz.
E, Tuğberk almadığını iddia ediyor e, ve diyor ki annemin hep üstündeydi. E, üstündeki altınlar nerede o zaman? Onlarla birlikte düştüyse.
Şimdi aylık dedim ya dört milyon lira gibi bir para zikredildi dün.
Hı hı.
Yani o da şöyle yola çıkılarak söylendi. Bu kadıncağız her sahneye çıktı dört yüz bin T L para alıyor.
dört yüz.
Tabii bu dört yüz bin T L kuru e, Güllü'nün parası değil. Sazın parası var, menajerin hakkı var. Velev ki dört yüz bin lira Güllü'ye kaldı. Güllü'nün parası kaldı.
Tamam.
Oradan bir para var. dört yüz bin lira. Burada da e, yasal olarak şöyle bir sıkıntı çıkıyor. yedi bin beş yüz T L'nin üzerindeki bütün ödemeler banka yoluyla olmalı. Yasa böyle.
Tabii yaz öyle.
Şimdi dört yüz bin T L para Güllü'ye nasıl teslim edildi? Banka yoluyla ise bir sirkülasyon olması lazım. dört yüz yatılacak, çekilecek mi? Veya değilse birikecek. Yani bu kadın gecede iki gece çıksa sekiz yüz bin T L para. Doğru mu?
Tabii.
E şimdi sekiz yüz bin T L paranın da sekiz yüzünü yatar yatmaz çekmiyordur herhalde. Yani ihtiyacı olanın çekiyordur.
Ya, o bankada hiç para olmaması çok tuhaf.
O zaman o zaman bankada para olması lazım. Ya elli küsür yere yazı yazmışlar. O ortaya çıkan parayı dün konuştuk işte burada. Öyle bir para yok. Dedik ki elden aldı. Bunu da gitti dövize ve altına çevirdi.
Altına çevir.
Burada da e, ciddi miktarda bir e, birikim olması gerekiyor. İşte o nerede? Kasada mı? Birinde mi? Yani
Cevapsız çok fazla soru var bu olayda.
bütün bunlar için yine söylüyorum, net ve önümüzdeki aydınlanacak kocaman bir fotoğraf görmek istiyoruz ya, büyük bir fotoğraf.
Hı hı.
O fotoğraf mahkeme. Orada çıkacak.
Evet.
Orada her şey ortada olacak. Orada göreceğiz her şeyi. Süreci de orada göreceğiz. Şimdi hep böyle cımbızlayarak attıkları için mantığımıza sığmayan şeyler geliyor önümüze. O zaman diyoruz ki ya yapmayın Allah aşkına ya.
Zaten genel olarak önümüze düşen hiçbir şeyin mantığı yok gibi görünüyor yani. Her kafadan bir ses çıkması, işte paraların ortada olmaması, zaten hakkı olmayanın ben miras istemiyorum demesi falan gerçekten çok yorucu ve çok fazla soru sorduracak bir vakayla karşı karşıyayız.
Şu anda öyle.
Dediğimiz gibi polis değiliz, savcı değiliz. Biz sadece merak eden gazetecileriz. O yüzden tarafsızca sadece merak ettiklerimizi konuşuyor ve söylüyoruz.
Tuğyan'ın bir çocuğu var ya, Tuğyan'ın çocuğuyla ilgili bu iddia, yani devlet işte alsın falan. E devlet zaten bunu biliyordur. Eğer e, babası çocukla ilgili hak sahibi ise şu anda e, Zaten baba varsa çocuğa el konması gibi değil. Baba bakıyorsa çocuğa, babanın himayesindeyse. O yüzden e, bunu isteyenler kim ama bu çocuğa ise? Bunu isteyenler Güllü'nün kardeşleri.
Evet. Bunu neden istiyorlar acaba?
Ama peki ya mesela burada şeyi sormuyorlar. Yani baba ne diyor acaba bu konuda? Yani çocuğuna bakamayacak durumda mı anne içeriye girdiği için?
İlgilenen bir baba mı acaba?
Bilmiyoruz işte bunu. Bunu bilmiyoruz. O yüzden de hani birinin birinin çocuğuyla ilgili birileri talepte bulunuyor.
O bu şu ana kadar hiç konuşmadı değil mi?
Bulunanlar teyzeleri veya işte veya dayı.
Aslında bir baba var ortada.
Ama öteki tarafta bu çocuğu sahipsiz üzüm çöpü değil ki yani. Bu çocuğun babası var. Bakıyordur çocuğuna elbet yani o kadar da şey değildir oradaki durumu. Ya bunun için oraya versinler, devlet baksın, para da öyle çocuğa verilsin bir durumu yok ki daha henüz. Öyle bir şey yok.
Gerçekten çok ilginç. Güllü konusuyla ilgili eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Yok, ben ekleyebileceklerimi ve söyleyeceklerimi, çantamda bulunanları, cebimde biriktirdiklerimi mahkeme başladığında bugüne kadar konuşan ve anlatanlara çıkartıp anlatacağım. O zaman daha soracaklarım var. Çünkü dediğim gibi henüz devlet, yani buna adli makamlar henüz demediler. Hadi başlayalım kardeşim. Bir yargılayalım bakalım bu kızı. Ne ifadeler vermiş, adli tıptan ne gelmiş, polis dosyaya ne koymuş, savcı dosyaya ne koymuş, tarafların genel anlamda ifadeleri. Ya ne oldu şimdi bak bir görgü tanığı vardı ya.
O hala yok ortada.
Örgü, mesele bitti, kimse konuşmuyor. E vardı hani ne oldu? Hani biri görmüştü ya, iki güne kalmadan savcıya gidiyordu, ifade veriyordu. Nerede? Üzerinden neredeyse bir hafta geçti. Biz bak programın beşinci gününü tamamladık. Nerede bu arkadaş?
Gerçekten ortada yok ve eğer görgü tanıysan zaten gerçekten de doğru söylüyorsan, görmüşsen polisin seni alıp getirmesi de gerekmiyor mu?
Ya, ya, ya gerek yok ki sen vicdanlı bir insansan ve bunu gördüysen sen gidersin dersin ki ben gördüm ya.
Zaten kendin gidersin de.
Kamera kaydı vardı, nerede? Dışarıdan vardı ya, nerede?
Bu kadar muğlak, bu kadar bulanık bir durum gerçekten e,
Yani. Bu ama bu birden fazla kişinin itmesi de ki, çünkü şöyle, bu iddia değil.
hikayesi çok acı.
Ankara'dan gelen raporların doğruluğu niteliğinde, kesin nitelikte. Bu çok önemli.
Evet. Eğer yani bu doğruysa bu söylenen, e, o zaman
Bak ne olacağını söyleyeyim mi sana?
ne olacak?
E biz şeyi söyledik. E, diğer kızı da söyledik. Birden fazla işte.
Sultanı.
Sultan'ı da söyledik.
Ha birden fazlayla kasıt oysa zaten tamam.
Bak inan diyorum buna gelecek iş. Ya birden fazladaki kastımız buydu. Odada iki kişiler. Evet birden fazla mı? Doğru, iki kişiler.
Hı.
Birden fazla bak iş ona gelecek.
İş ona gel yani çünkü hani bu kadar artık her şey kamera önündeyken evin içinde başka kimsenin olmadığı o komşular oradaki bir anda kıya, kızılca kıyamet koparken kimsenin görmemiş olma ihtimali yok. Birden fazla kişiden kasıt o zaman burada sultan.
Zaten eli zaten elimizde eve ilişkin iki tane görüntü var. Biri Güllü'nün lavabodan çıktıktan sonraki görüntüsü.
Çıkışı,
İkinci görüntüde kızların odadan koşarak merdivenlere, komşulara inerek aşağıya koşmaları. Bundan başka o eve ilişkin bir görüntü yok.
görüntü yok.